Siber güvenlik dünyasında gelişmiş kalıcı tehdit aktörleri ve savunucular sürekli olarak birbirlerini alt etmeye çalışmaktalar. Bir tehdit aktörünün bir sonraki hamlesine ilişkin veriler, kurumların savunmalarını proaktif olarak uyarlayabilmeleri ve gelecekteki saldırıları önleyebilmeleri bakımından çok önemlidir. Kuruluşların varlıklara yönelik mevcut veya yeni ortaya çıkan tehditler ya da tehlikeler hakkında kanıta dayalı bilginin toplanması, kurumları tehdit istihbaratı hizmetleri alımına yöneltmektedir. iki bin dört yılında kurulmuş olan Mandiant, dünya çapında işletmelere, hükümetlere ve kolluk kuvvetlerine sunduğu tehdit istihbaratı, olay müdahalesi ve güvenlik danışmanlığı alanlarındaki uzmanlığı ile pazar lideri olarak tanınmaktadır. Mandiant Advantage SaaS platformu her türlü kuruluşu siber tehditlere karşı güvenle hazır hale getirmek için mevcut istihbaratı, uyarı araştırmasının otomasyonunu ve çeşitli satıcılardan güvenlik kontrol ürünlerinin önceliklendirilmesini ve doğrulanmasını sağlayabilecek ölçeklenebilir ve özelleştirilebilir bir yapıya sahiptir.